Bu ifadenin eşdeğeri 1'dir demek. Yani bunun sonucu eşittir 1 yazabiliriz. Şimdi buradaki şu ifadeyi öncelikle çarpanlarına ayırırsak bu 2x'in karesinden 5'in karesinin çıkması demektir. Yani 2 kare farkından dolayı 2x eksi 5 2x artı 5 yazarız. Bölü. Aşağıdaki ifadeyi 5 parantezine alırsam 2x eksi 5 de burada oluşur. Ve çarpı 1 bölü a ifadesi eşittir 1. Buradaki 2x eksi 5'ler sadeleşince bu ifadenin sonucu 1'e eşit olabilmesi için a ifadesinin 1 bölü a ile çarptığım zaman, yani a ifadesinin demeyeyim de şuradaki ifadenin tamamının 5 bölü 2x artı 5 olması gerekir. Çünkü 5'ler sadeleşecek ve 2x artı 5'ler sadeleşecek. Yani 1 bölü a ifadesi 5 bölü 2x artı 5 ise a ifadesi 2x artı 5 bölü 5'tir. Tam tersidir yani. B şıkkı olmalı.